Alo. Selamun aleyküm cümleten.
Aleykümselam.
Bu ne kanka?
Dalak var mı?
Siz bugün yayınınıza Nimpe'ye geldi diye mi böyle bakım ürünleri falan <laughs> kullanmaya başladınız?
Yüzümüzü hareket ettiremiyoruz ki orası çocuğa duyduk.
Lan,
Dost Nimpe'yi reddettim la.
La yüzüne, siz yüzünüzü niye kaya sürdünüz? <laughs>
Sorun ne eyvallah kardeşim. Hoş geldin.
Çamur maskesi bu mal ne anlarsın?
Lan öyle çamur mu olur a**ına koyayım? Ne yiyorsun sen çamur maskesinin yanında?
Taş kraker. Güldürme. <laughs> Gamzem bunakladı amına, Gamzem dondu. Ananı sikeyim Gamzem dondu. Ananı sikeyim.
Bunlar ne yapıyor ya yine kanka? Bunlar harbiden yine neler yapıyor ya.
Oğlum manyak mısınız siz?
Bunlar harbiden bak bunlar harbi enteresan çarlar ya.
Göbek. Bomba. Bomba olabilir mi? Pompadan.
Göbek Efe'yle Ahmet'i fena seviyorum ha.
Göbek.
Ne alaka göbek ya? Ya bu olmadığına dair kesin olmadı da yani. Nasıl olmadığını...
Ekmek, ekmek olabilir mi?
Ya ne ekmeği ya? Füze füze.
Baş.
Hortum abi.
Baş mı?
Bence bomba da olur ya. Pompadan, bomba.
Bomba bence De.
Perde perde perdeye şey yapmıştı hani bu.
Eşkıya falan olamaz.
Alışverişte de perde vardı zaten kesin. Alışverişte
Ne yapmıştı perdeye, ne yapmıştı
Bir şey yapmadım oğlum.
Perde, Sikmişti perdeyi.
Oğlum salak salak konuşma!
Biraz gerekiyor ama.
Tamam.
Şey olabilir. E, adet olabilir.
Doldurayım. Hemen geleyim.
Gel gel maşallah maşallah.
İşte bu.
Bu neymiş ya böyle? Bu neymiş oğlum? Bu eleman neyin nesiymiş?
Artık gördüğünüz gibi plastik şişe kullanmıyorum arkadaşlar.
Değildir. Böyle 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 kocaman yapıp bunu sallamazsın. Bu ketin orijinali budur.
Tabii efendim.
Orijinal budur arkadaşlar. Ee, yanlış yapıyor beyefendi. Bu beyefendi
Bir tarafta tatile bile gittiğinde, bak tatile bile gittiğinde sistemini yanında götüren P-Queen, bir tarafta da evinde dahi olsa bile bir buçuk ayda bir yayın açan kendine müzisyen. O editi kim yaptı ya? Bilmem ya kardeş, tanıdık gibi. Anlaysın galiba çocuğun ismi.
Beyefendi garip bir şey yapıyor yani. Ben bunu ben bunu ben Ben bunu laf olarak kabul ederim.
Kabul edemeyiz. Bu hareketlere gerek yok.
Bak yeni yeni videolar çıkartmayın. <laughs> Ya oğlum bu ne ya?
Bütün rapçiler attı. Oğlum galiba savaş çıkıyor amına koyayım. Bütün takipçilerim kızdı galiba. Oğlum madem bu kadar rap yapıyordunuz, neredeydiniz oğlum bu zamana kadar ya? Neredeydiniz oğlum? Oskos. Bir klibi izle bakayım, temiz mi? Çok fena bir klip geliyor. Solda gördüm bu arada.
Benim büyük ihtimalle fıtık nerede attı biliyor musun? Ben bir gün playlist...
Ne oldu lan? Gay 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 gay.
Amına. Amina'ymış adı.
Metronun önünden geçerim, ben telefonu çaldırayım.
Sinco'yu var ya böyle iki böyle yanağının ortasından tutup böyle biraderim bak. Böyle ısıracaksın anla. Kanka böyle çok böyle enteresan bir masumluk yok mu? Böyle bir kanser ama bak böyle bir trollüyor ama böyle bir masumluk var ya, o böyle ısıracağım kardeşim. Ne arkadaşımı sevmek neden oluyor ya böyle? Arkadaşımı sevemez miyim abi? Öpebilirim arkadaşımı. Arkadaşımsa arkadaşım kardeşim. Ne gay muhabbeti ne kardeşim? Siz sevdiğiniz arkadaşınıza sarılmıyor musunuz zor zamanlarında ağladığında? Bak o da seni yalarım yazdı kardeşim. Yani siz sevdiğiniz adama sarılmıyor musunuz zor zamanlarında? Arkadaşınızın ağlayası var. Zor zamanlarında bir omuz aradığında gel kardeşim buraya demiyor musunuz ya? Siz böyle adamlar mısınız? Ben inanmam. Vallahi de inanmam, billahi de inanmam. Buradaki adamların kalpsiz olduğuna inanmıyorum kardeşim. Ben buradakilerin kalpsiz olduğuna hiçbir şekilde inanmıyorum. Hayır. Beni buna inandıramazsınız. Hiçbir şekilde inandıramazsınız. Hepinizin kalbi var. Ben sizin kalbinizin olduğunu nerede anladım? Şimşek McQueen Arabalar dört filminde çıkmayacağı haberi geldikten sonra sizin hepinizin chatte hiçbir şekilde yazmadığınızı gördüğünüzde elinizden klavyeyi çekip böyle ağladığınızı hissettim ben sizin. Sizde kalp var oğlum. Sizde kalp var. Ben inanıyorum. Her zaman inanacağım buna. Kalpsiz adamlar değilsiniz siz.
Aa şimdi görüyorsunuz chat. Görüyorsunuz.
Dünyanın en relax maçı geliyor. Hazır mısınız? Bu gerçekten iyi bir start.
Çok iyi, çok.
iki level iki unit, Shapeshifter, Jade, Anivia, Karma.
Orospu Çok iyi, çok iyi.
Burayı kaybetme ihtimalim zaten yok.
İşte bu. İşte bu.
Teklif dahi edilemez.
Harika bir oyun.
Çok rahat, çok relax.
Mükemmel, mükemmel.
Bir, çok rahat bir fight işte. Anla sen de.
Mükemmel.
Ananı sikerim ultiye.
Bu çocuğu senin.
Delirdik biz ya.
Abi ben senin evinin adresini öğrendim. Senin evine gidip odalarına bakıp gece gizlice yatağında seni öpüp kameraya poz verip bir anda yayın açıp sonra seni yayında uyurken yavaşça kasanı tokatlayıp uyandırmak isterim.
İyi bok yedin. Ya bir sik.
Tam benlik.
Uzun boylu olan vardı ya, bize gelmişti. <laughs> Aynen gibi. Evet, o hep bana kötü davranıyor biliyor musun?
Kalpten bahsede.
Vallahi ben hep zorbalık yapıyor bana biliyor musun?
Oğlum Çağrı. Çekerim iki kurşun sıkarım ayağına.
Ya tövbe tövbe ya.
O neymiş ya?
Ayağım kırıldı.
Abi inanılmaz.
Aa! Behind, one behind, one behind. Bak şimdi adamın aklını alacağım chat bak.
Adamın aklını alacağım chat bak.
Ben onu yürümüştür sandım, arkasına giderim dedim.
Karşıdan adam geliyor dikkat.
Geliyorlar aha.
Geliyor biraz.
Aman akıllı geliyormuş ki.
Gökhan abiyle E T S'ye girilmez, çok fazla mal geliyor, bir de benim bilgisayar acayip.
Rıdvan ping var, ne var?
Ayıp sana Gökhan abi amına koy.
Amına koyayım. Haklıymış.
Gözüm kör oldu. Benim de kör oldu da. Dur bir saniye. Ya yaptıkları muhabbete bak ya. Geliyor bu ayaklarımı yani şu masanın altından tutmaya çalışıyor yani. Böyle de bir eleman. Kim senin bu çocuğu. Ama yapmayın ya. Vallahi yapmayın kanka. Geriliyorum zaten. Korku. Ebom e, bir şey soracağım. Dün ufak bir deneme yayını açtım. Ayar yaptıktan sonra kapattım. kırk üç takipçi ile sabah uyandım ve bin altı yüz takipçim vardı ama biri host atılmış görünmüyor. Sence ne olmuş olabilir? Cevaplarsan sevinirim. Bottur. Gidip yazabilirsin bunu. Ticket at Twitch'e. Ee, doğal takipçi kardeşim. Doğal. Bunların hepsi doğal ya. Ola, olan olaylar ya. Git e, Twitch'e ticket'ını at. Bana da zamanında yüz izlenirken falan atmışlardı. Twitch'e ticket attığında o bot hesapların hepsini, takipçilerin hepsini geri alıyorlar. Ee, gir, gir, direkt girişlerine şey yaz. Çok anlık bir yükselme, onun peak zamanı vardı. Mesela bir saatlik yayını süreçte yirmi üç kırk üçte mesela bu saatte bana bir bot atıldığını düşünüyorum. E, reklam girmiş. Tamam, reklam bitince bitti yazın anlatacağım. Çile aa, aa, çile bülbülüm çile bül. Bitti mi? Bitti mi? Okey, tamamdır. Okey. Şimdi bak. Mesela bir saatlik bir yayın yaptın. yirmi üç kırk üç sıralarında diyelim ki sana birilerinin bot attığını düşünüyorsun. O saniye, o dakikayı yaz.
Ya dedeciğim biz uyuyoruz ama ya. Ya sen,
E, yayın yapıyoruz ama burada da biz.
Sen, sen Böyle yapacaksan git o zaman sen.
Ama yayın yapıyorum yani. Ama ben yayın yapmak mecburiyet.
Hadi Susur, hadi susurla o zaman.
Ama ben yayın yapmak mecburiyetindeyim.
Hadi, hadi susurla gel. Hadi.
Hayır, gitmiyorum hiçbir yere.
Hadi. Hadi.
Elini çek.
Hadi. Bak, Bunadın bak yine.
Elini çek. Nerede bunadı?
Bunadın.
Hayır, Salih mi geldi yine?
Geldi.
Getir bakayım bir Salih'i bir göreyim.
O içeride bekliyor.
Büyümüş mü çok?
Büyüdü büyüdü.
Getir bakayım bir göreyim.
Büyüdü. Sen aldın mı ilacını gece?
Ge
Aldın mı ilacını?
Salih'in torunu da mı gelmiş?
Ya, sen, ya git hadi deli git ya.
Bana vurma. Sen belanı ha.
Dur gel. Heh, gel şöyle.
Bekle, tam ekrana Ben senin ne yapacağını biliyorum.
Hadi ver o zaman.
Gel.
Şırrrr şibidi bam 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 yes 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 dırırırır dan dan. Oğlum sen var ya.
He.
Ben harbiden seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ya yapma. Şunu yapma işte ya.
Oğlum
Ya yapma bunu ya kanka.
Sesini yapıyorum full, biliyor musun?
Abi ya insanlar senin yüzünden bize ne lakaplar takıyorlar kanka var ya iyice.
Ya ne olacak kanka?
Ya ne olacak diye bir şey yok kanka, bunu yapma.
Amına koyayım ne olacak ya?
Amına koyayım iki tane su içtim amına koyayım.
Sen.
Heh. Mahfem, mahfem, mahfem. Bakalım. Hoşuna gidiyor değil mi?
Sana kardeşime bir kahve daha yapayım mı ben?
Vallahi.
İster misin? Yapayım mı kahve daha? Var bir şey istiyor musun?
Bir şey söyleyebilir miyim sana?
He.
Kısa bir şey anlatabilir miyim?
Tabii.
Evdeyken ne diyordum biliyor musun? Yalnız başıma kaldığım sıralardayken chatle yanına gidiyordum. Chat'e diyordum ki iki dakika ben bir Nescafe kadar yapmaya kadar gidiyorum. Chat'ten biri bir gün yazmıştı ki günün birinde o kahveyi sana yenge yapacak. Hani sesleneceksin içeride demişti. Şu an kahve yapan kişi benim kardeşim.
Vay be.
Ve şu an içeriden kahve yapıp getiriyorum demem bile benim için çok büyük bir şey yani.
Sana yenge yani kız arkadaşını yapar, ben de yaparım kardeşim. Bunu hiç zaman unutma. Hadi yayınını yapsan. Hadi oğlum biraz daha ya izlen biraz daha ya. Ya bunu yirmi bin niye olmuyor ya? Niye olmuyor?
Ama orospu çocuğu koca Twitch'i domine ettik, daha ne istiyorsun amına?
Hadi görüşürüz.
Hadi kardeşim benim canım.
Bunu yirmi bin yapalım ama yani. Hadi.
Ya yeter yeter artık. Yeter.
Yapalım.
Ben böyle yok, ben mutluyum, daha fazla izlenmeyeceğim. Yok kafi bu kafi. Bu kafi arttı bile bana yeter. Pezevengi de doyuramıyoruz ya. Bu doymaz kanka bak. Bu yirmi bin izlensin otuz bin der. otuz bin desin kırk bin izlenir bak bu. Bu doymaz kanka. Bu harbi doymaz yani bu. Ben mutluyum ama. Ben harbiden şu an ben kitlemden memnunum ya. Kafi.
Onları sevmiyorum abi.
Gençler hayırlı akşamlar.
Ananı
çocuğu beni korkuttun ya.
Ne yapıyor ne bileyim ben amına koyayım.
Amına koyayım.
Sikerim ben ana.
Lan şeyi çek şeyi çek hayır bak.
Sus!
Ananı sikeyim şeyden korktum.
Kapat şunu. Kesin can. O belli değil miydi? Bu kadar korkacağını hiç
I gotta get out.
Kanka hayır.
Kanka bak burada memesini ellemedim. Burada kalbine dokundum. Çok korktu ya böyle. Kalbi nasıl küt küt atıyor mu diye ona baktım. Vallahi bak. Harbi ellemedim. Ya geri yazmayın be birader ya. Yazmayın şunu ya.
Oyunu sikiyorum şu an beynimde. Let's go!
Çek bakalım yarrağı yiyelim oldu.
Çek bakalım! Ya ne olacaksa olsun. Ananın amına korum. Rıkı magasita. A. A. Magasita. A.
Shut the fuck up!
Sus!
Heyecanlandı.
Ya am amına korum bak.
Oğlum şeydeki karakteri de bu arada playlist'teki karakteri de Tuğkan abinin Saru'ya benziyormuş gibime geldi lan.
Dönme stili nasıl bir şey?
Bu dozların önü nasıl Dede.
Yapma dede.
Basıyorsun, shift'e basıyorsun.
Doğru gittin bu hayatta ya.
Hızlandırma hızlandırma ben yapmadım.
Gel Efes'im gel.
Ya anasının amına doğru gidiyoruz
Efes üstüme gel. Amına koyayım ne oldu?
Geri gidiyoruz.
Sikerim ben oyun falan oynamıyorum.
Ya oğlum. Ya siz iki kişi öldünüz ya. Helal. Bak ya gülün mü bahaneye bak.
Çok korktum Yücel, gidiyordum.
Salak orospu çocuğu! Beni ne atıyorsun?
Böyle oynadığım zaman vücut ağırlık merkezi mi kayıp? Neyse amına koyayım sola yat. Aa sola yatık diye mi acaba ben sola dönüyorum? Dur bakayım.
E, ağırlık merkezini oynatır tabii.
Bir dakika bir dakika. Aa şimdi anladım lan mevzuyu.
Sakat mısın oğlum sen?
Ben de diyorum.
Ay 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 ay. Geliyor mu lan? Ama Şahin kanka bunun raconu. Kanka bunun raconu Şahin değil miydi? Ne güzel Şahin'le yapıyordun biraderim ya. Ne oldu kanka bu arabayı? Ne? Bu da Supra ama yani. Bu da sarıda. Supra değil mi lan bu? Yok bu Supra değildir şimdi bu. Ne bu? Supra mı bu? Şahin. Toyota. Allah Allah ya şuradaki amblemden. Ay ay. İyiydi yalnız ha. Kardeşim Twitch'ten dostlar ellerine kollarına sağlık lan. Harbiden fenaymış. Bu da güzelmiş.